Demeler yanlışlıkla değil yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya. Sen o bakışı doğradın. Kaybettiklerim kaldı dilimde. Gel demeyi o kadar çok isterdim de. Sen şimdi gidişinin hesabını da yaparsın. Bilirsin belki tutarsız sevdim biraz. Nöbet tutardım uykuma Düşlerim bozulmasın diye Bir an açılsa gözlerim Gidişinin solgunumu kaplayacaktı şafağımı En çok da gün doğumunu izlemeyi severdim O tarafa gitmeseydim Acı mı veriyor bilmiyorum ama Sevmiyorum artık izlemeyi Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum bayan. Ben de mutlu oluyorsun ya. Sen yoksun. Daha bir dikkat çekiyorum, daha çok can çekişiyorum. Sana ait olmayan gözler çevriliyor cehenneme. Yalan söyleyemediğimden belki Kimseye gitti diyemiyorum Kim bilir daha seni Nerelerde yaşatıyorum Arada gülüyor gibi yapıyorum İnananlar bile oluyor Kimseler bilmez ama Söyleyecek yanını Ben hala seviyorum be kadın Sonra susuyorum Susturuluyorum Meccazi hesabına düştük biraz Ben hep gelirdim de Sen, sen yine giderdin İtiraz etmezdim Öyle olsun bayan Öyle olsun Çok mu sattım Yoksa çok mu kaptırdım Sahi ya Uzun uzun gözlerine dalardım Ne bileyim işte bir vardın, şimdi yoksun.